Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle 16.674 UC'miz var. Onun dışında da şöyle oyuna yeni bir Lucky Spin gelmiş. Şöyle destansı bir set var. Şöyle başlığıyla birlikte e-Sports'a özel gelmiş sanırım. Ve S12K'mız var destansı. Bu yükseltilebilir miydi bu arada, onu bilmiyorum. Sanırım yükseltilebilir değil ama destansı bunun vuruş efekti falan olabilir belki. Emin değilim yine. Tavamız var ve molotofumuz var. Bugün şöyle 16.000 UC'mizle birlikte bunun açılımını gerçekleştireceğiz. Şöyle şeyimiz var mı? Satın alma hediyemiz. Oo, satın alma hediyesini zaten fulllemiş, doğru. Bir önceki şeyde fulllemişti. Bu arada siz de UC'lerinizi hesap.com.tr'den hızlı, uygun ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Biz şöyle hızlı bir şekilde geçelim. 30 UC. Önce şöyle birazcık tekli vuralım. Şöyle birkaç tane geçli tekli bir şekilde vuralım. Hatta geçi bir kapatalım. Animasyonu görelim. Şöyle. Ha, böyle animasyon, okey.
Vermiş sonra.
Stabil animasyon. Bu ne? Ne oluyor? Ha, boş bir şeymiş. Şöyle ilk onlumuzu vuralım o zaman. Bu arada 16.670 UC'den başladık. Bakalım kaç UC'de fullleyeceğiz burayı. Bakalım. Şöyle tek tek bir açalım da hiçbir şey vermiyor. Galiba puanlarla alacağız. Sanırım puanlarla alacağız çünkü hiçbir şey vermiyor. Baya kötü gidiyor. Ama puanı da çok veriyor gibi sanki. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz onu. Son olarak da dandik şeyi verdi yine. 39 puanımız var. Bu arada puan olarak da bakalım. 500, 500 de bu 1000, 550 de bu. Oha, çok istiyor.
İkinci onluyu geçli açıp aldık mı?
Bakalım. Direkt aldık. İzle. Yok. Bir tane daha.
Aa, yapma be.
Yok, olmadı. Tamam, birkaç tane tekli atalım. Abi tekliden var. Ben her zaman daha çok ümitliyim. Tekli her zaman kazandırıyor ya. Basıyorum. Evet, basıyorum hala. Tekli tekli ilerliyoruz. Birkaç tane tekli. Ondan sonra tekrardan onlu vurmaya devam edelim. <laughs> Çok hızlı gidiyoruz evet ama sorun değil, sorun değil.
Ümit.
Şurayı en son toplarız. Arkadaşlar chatte taktikler varsa da alırım bu arada. Şöyle öncelikle ben klasik taktik 2 tekli bir onlu yapıştıracağım. Şöyle bir tane de onlumuzu yapıştırdık. Evet, bir şey vermedi. Bol bol parçacık veriyor sadece. Bir onlu daha atıyorum. Oha, sadece parçacık veriyor.
Uy.
Hiçbir şey vermiyor.
<chuckles>
Hiçbir şey vermiyor. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Bugün videomuzun güzel bir sponsoru var. Hesap.com.tr. Bu sitede oynadığınız bütün oyunların app'lerini uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken şeyler, ben açıklama kısmında bir link bıraktım. O linki tıklayarak şöyle kayıt ekranına gelebilirsiniz. Kayıt ekranına geldikten sonra gerekli bilgileri doldurun ve doldurduktan sonra kayıt olun. Kayıt olduktan sonra sizi sitenin böyle ana sayfasına atacaktır. Ve burada PUBG Mobile UC'de %30'da bir indirim varmış gördüğünüz gibi. Buraya tıklayarak PUBG Mobile UC fiyatlarına bir göz atabilirsiniz. UC fiyatlarına göz attıktan sonra uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Buradaki fiyatlar oyun içine ve diğer sitelere göre gayet uygun. Zaten bunu siz de göreceksiniz. Ben sponsorum olmadan önce de bu siteden alışverişimi yapıyordum. Gayet uygun, güzel ve hızlı bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz siz de. Yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki linkten kaydınızı oluşturup site içinde alışverişlerinizi gönül rahatlığıyla hızlı, güvenilir ve uygun bir şekilde yapmak. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir tane daha
Onluyu direkt geç yaptık mı?
Yapalım onu bundan sonra. Ya da burada geç yapsak mesela.
Bundan böyle işte. Ama direkt bastığımız gibi.
Ha, ha öyle mi? Deneyelim. Yok, vermiyormuş.
Hadi ya.
7 tekli 2 onlu. Deneyelim. Şöyle ilk teklimiz. İkinci teklimiz. 3 4 5 6 7. Onluyu da hatta dur, onlunun bir tanesini de geçli yapalım. Diğerini animasyonu geçi kapatıp izleyelim diyecektim. Kapatamamışım. Olsun. Yine de vermedi zaten. <laughs> Vermeyecekmiş. 4 tekli 2 onlu hayırlı olsun demişsin. Bakalım. 1 2 3 tekli 4 tekli 2 onlu demiştim ya, değil mi? Basalım. Bir onlumuzu vurduk. Animasyonu geçi kapattık. İkinci onlumuzu da vuruyoruz. Bakalım.
1000 beğeni için teşekkürler.
Eyvallah beğeni içinde var arada. Bakalım çıkacak mı burada? Yok, çıkmıyor. <laughs> Abi full puan veriyor ya. O kadar puan da biriktiremeyiz bu arada. Hiçbir şey atmadı. Berbat.
Arda arda puan atıyor. Yani tava mava bir şey attı bir canlanalım.
Harbi tava mava saç S12 bir şey at ya. Lan var ya. Hain oyun.
Ümidimizi kesiyor ya.
Hain oyun hiçbir şey vermedi.
1000 beğeni için teşekkürler.
Eyvallah beğeniler için. Biz tekrar 3 tekli bir onlu. Bu sefer 3 tekli bir onluyu ben salladım bir yerlerimden. Şöyle 3. onlumuz. Ardından bir tane de onlu açalım. Bakalım verecek mi artık, versin ama ya. Var ya şuraya bak. Hiçbir şey vermiyor. Sıfır. Popülerlik falan veriyor da lazım değil kardeşim. Bize şey ver. Set met ver, bir şey ver. Geçli açacağım, geçli açacağım. Evet. Hiçbir şey vermiyor.
Bu arada o set 5'i benim hoşuma gitti ya.
Ne o?
Set var ya. Set hoşuma gitti benim.
Evet, set iyi bir tık. Geç iki ne demiş? İki kere sağ klik denesene. Tamam. Sağ klikle açıyorum full. Bir tane de onlu yapacağım. İki tekli bir onlu yapacağım. Her şeye sağ tıkla tıkladım şu an. Vermedi. Banlayın arkadaşı.
1000 beğeni için
<laughs>
<laughs> İki tekli yapıp sonra UC satın alma yerine gittik mi?
teşekkürler.
Sonra geri çıkıp.
İki tekli. Tamam. Şöyle ilk teklimizi vurduk. İkinciyi vurduk. Ardından UC satın alma yerine geldik, değil mi?
Evet çıktık bir onlu.
Çıktık. Bir onlumuzu vurduk. Yok.
Alamadık.
<laughs> Banlayın arkadaşı. <laughs> Yine gelmedi.
Yemiyor oyun.
Şimdi yeni taktikler. Aa, bu ne? Ha, şuradaki ödüllerden bahsediyor. Bunları alalım bu arada. Belki aynı oyun diyordur ki bunları almadı. Demek ki bu arkadaş zengin. Biz buna vermeyelim.
Basacak.
Belki öyle diyordur. Bilmiyorum. Şöyle alalım bunları tek tek. Evet, aldık. Direkt onlu bak. Oyunu şaşırttım. Yok. <laughs> Şaşırtamamışım.
<laughs>
Oyunu silgerikle iki tekli bir onlu. Abart.
Aynen.
<laughs> Abart.
Bilgisayara format at.
4 tekli bir onlu yapıyorum. 3 oldu. 4'ü yaptık. Animasyonu geçi kapattık ve hayırlı uğurlu olsun diyebilir miyiz? Hatta buraya geç yapacağım. Yok.
Evet. Olmadı. Gelmiyor. Arkadaşlar var mı yeni taktikler?
Aynen ya.
BP sen de aç biraz, sonra bunu aç. Oyun bıksın. Deneyelim. Onu deneyelim. Şöyle. Askeri sandık değil mi o? Şöyle birkaç tane BP sandığı açalım. Şöyle 7000'e kadar açtık. Tamam. Ondan sonra Lucky Spin'e geldik. Animasyonu geçi açtık. Bir teklimizi vurduk. Ardından bir tane de onlu vuracağım. Gelmedi. <laughs> Geçli 3 onlu. Geçli 3 onlu direkt. Bakalım onu deneyelim. Oha!
Hadi bakayım.
Hadi. Güzel. Taktik iş yaptı. Taktik iş yaptı. İkinciyi de açalım. Üçüncüyü de hızlı bir şekilde açalım. Güzel. Tavamızı aldık en azından. Ve 400'de parçacığımız var. Burası Sub-Zero harbiden demişti. Geldi. Bir tane bir dakika. Her şey vardı burada. Bir tane şuna tek atalım hocam. Ardından Lucky Spin'den bir tekli, iki tekli, 3 tekli hocam. Tamam mı? Şimdi animasyonu geçi kapatıyoruz. Bir onluyu vurduk. Bunu bekleyeceğim arkadaşlar. Bunu birazcık bekleyelim. Acelemiz yok. 9000 UC'miz var. 7000 UC harcadık. Bir tane tava aldık sadece. Berbat bu arada. Şu onludan güzel bir şeyler çıkartırsa harika olur. Bakıyoruz. Hadi ama artık şu puan dışı bir şey ver. Bir de bir puan veriyor yani. Bar 3 falan verse. Bir de şu grafitileri veriyor saçma sapan. Hiçbir işe yaramayan grafiti. Abi vermiyor.
Evet ya, onlar çok saçma.
Vermiyor arkadaşlar. Oyun bozuk. Vallahi oyun bozuk dediğin gibi. Bir tekli bir onlu. Deniyoruz. Her şeyi deniyoruz. Vermedi. Şimdi UC yerine giriyoruz, tamam mı? Buradan bir kere ödül yoluna tıklıyoruz. Bir kere UC satın alma hediyesi. Bir kere de satın alma hediyesi. Pardon, UC satın alamaymış bir önceki. Ve bir onluyu vuruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Olmadı. <laughs> Abarttık, olmadı.
Olmadı.
Bir onlu daha.
Kendini banma.
Kendim banlıyorum. Bir tekli. Biraz tekli açalım bak. Biraz böyle bayağı bir tekli açalım bence. Açıyoruz. Bir şeyler vermemeye devam ediyordu. Şöyle hızlı hızlı devam ediyoruz. Hocam ama ver artık hadi. Sağ tıkla tıklıyorum bak. Bir defaya sağ tıkla tıklıyorum. Sonra hiç beklemediği anda bir tane onlu yapıştırdık. Yok. <laughs> Kendi kendime aksiyon yaratayım dedim de olmadı.
Yok ya.
Bir tekli mumya aç, sonra bir onlu aç bundan. Tamam. Alevli mumyadan şöyle bir teklimizi açtık. 60 UC bu da ya.
Abi sen şaka yapıyorsun.
Oha! Sen şaka yapıyorsun. Ne alaka? Abi yanlış yerde kullandık şansımızı. Sen şaka yapıyorsun.
Yapma ya.
Oğlum çok yanlış yerde kullandık ya. Yemin ederim çok yanlış yerde kullandık. Abi gönderilmiyor mu şunu birden kendime gönderemiyor muyum? Yeter ya. Bu arada arkadaşlar size şunu göstereyim. Bu hesapta zaten bundan vardı.
Biz bir tane daha çıkarttık. Bu arada bu hesapta bütün mumyalar var zaten. Abi şaka yapıyorsun sen.
Bu kadar da olmaz ya.
Bir tane de onunu buradan vur demişti, vurayım. Abi şaka yapıyor, bu çocuğun taktikler tutuyor he. Bak Molotov da verdi. Güzel güzel.
Başka bir şey söyle.
Sen kardeşim bir daha söyle. <laughs> Ali'yi banlayın diye. <laughs> Oğlum adamı niye banlıyor? Bak bir onlu aç dedi, ondan da çıktı he. Abi şaka yapıyorsun ya. Hani en olmayacak şeyi çıkarttık he.
Direkt sandığı verdi ya.
Direkt yani seç beğen al. Abi çok iyi ya. Şöyle biz devam edelim abi. Pes etmeyelim. Birazcık boş atabilir şu an. Bir özel aç, sonra bir askeri sandık, bir de onlu. Tamam. Özel sandığımıza geldik. Buradan 18 UC günün ilkini yapıştırdık. Ardından askeri sandıktan bir tane açtık. Ardından şans çarkımıza gelip buradan bir onluyu vurduk. Gelmedi. Ali'yi banlayın. <laughs> Ya bu yeni gelen set çok iyi. Özellikle saçı efso. Evet bayağı iyi. Fury takımı için aç. Tamam. O zaman bu onlu Fury'deki tüm abilerimize, kardeşlerimize gelsin arkadaşlar. Şöyle geç açacağım. Fury özel. Bakalım neler gelecek. Geçi bu arada çok yavaş ya. Geçişli açarız bir dahakilere. Abi ne alaka ya, var ya mumya sandığı geldi. 60 UC bir de he. Ama her şey var zaten hesapta.
75 lira.
Abi benim için aç. Tamam. Bir kere daha Ali için açalım. Bunu geçiyorum. Bir tane animasyonu geçi chat'teki Ali kardeşimiz için açalım. Bir şey vermedi. Bir tane can için açıyorum. Bak lan değerimi bile.
Hadi. Ah be, vermiyor ki.
Banladım seni. O zaman bir tane de bizi izlemeyen hainler için açıyorum. <laughs> İzlemeyenler için bile açıyorum. Daha ne yapayım ben? Daha ne yapabilirim?
İzleyenler için açmadım.
İzleyenler için de açacağım. Onlar için özel saklıyorum.
Hadi bakayım.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi berekatuhu.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Bir tane Tospik için açalım bundan sonra. Hain Tospik.
Aa, ekran açar mısın Discord'dan ya?
Ekran var kardeşim.
Yok, oraya giremiyorum şu an. Bir sıkıntım var da.
Şimdi arkadaşlar 500 ya.
Kostümü kaç parça veriyor?
Ya.
500, 500. S12'de 550. Çok fazla ya. Yani 1550.
500 kostüm oldu.
Ay.
Aynen 1550 parça lazım bize de. Abi öncesi de versin ya.
Versin, evet, çok uğraştırdı ya.
Şimdi arkadaşlar hain tosbağa için bir adet onluğu yapıştırıyoruz.
Bir benim için açar mısın?
Animasyonu geçi kapattık. Animasyonu bir şekilde izleyelim. Animasyonu iyi aslında. Kötü bir animasyonu yok. Ama çok parçık veriyor abi. Saçı falan aslında. Saça para harcamayalım ya. Hani hiçbir şey atmıyorsun oyun, tamam mı? Saçı at en azından ki saça parça harcamayalım değil mi beyler? Yani saça da harcamayalım en azından.
Evet.
S12'yi kıyafeti alıp çıkalım. Tavayla molotofu çıkarttık değil mi? Bu arada bak.
Evet, o ikisi geldi.
Tava düşükte, molotof düşükte. Şimdi destanslarda bence sıra. Şimdi arkadaşlar chatimiz için bir onlu yapıştırdık. Şu anda canlı yayındayım bu arada. Canlı yayınlara her gün gelmeyi unutmayın. TikTok'ta canlı yayındayız her gün. Şöyle onlardan devam edelim.
Yavaş yavaş ilerliyoruz. 5000 UC'miz kaldı. 11.000 UC harcadık bu arada. Çok harcadık abi. Hızlı harcadık. Evet. Parçacık ve popülerlik vermeye devam ediyor. Şöyle hızlı bir şekilde. Hadi yaptın. Yok olmadı. Abi bir tek mumya aç, sonra bir tek de bundan aç. Mumya açmayalım daha fazla ya. Açalım mı? Tamam mumya açalım hadi. Seni mi kıracağız? Senin taktik tutuyor. Bir mumyayı açtık. Ardından bir tekli de Lucky Spin'den yapıştırdık. Verdin. Hadi.
Ay.
Lan ikinci turu da attı vermedi ya. Hain oyun. Şöyle birkaç tane tekli devam edelim. UC'miz hızlı bitti çünkü. Birazcık tekli atalım abi.
Çok
Tamam güzel. Şöyle
Hocam ben de taktik verebiliyor muyum ya?
verebiliyorsun kardeşim. Burada herkese açık bir şekilde taktikleri alıyoruz.
Evet.
Evet bekliyoruz Sayın Tosba Bey taktiğimizi.
Ne yapalım? Şimdi bir hocam animasyonu geçe basar mısın bir?
Bastık hocam evet.
Bir kere daha bas.
Bastık.
Bir kere daha bas.
Evet.
Bir kere daha bas.
Evet. Nereye kadar uzayacak bu olay?
Bir kere daha bas.
Evet. <laughs> Bastım kardeşim.
UC'ye bas. Çık.
Çıktık.
UC'ye bas.
Bastık evet. Osman uzattıkça uzatıyor.
Ödül yoluna gir.
Çıkmazsa Osman'a banladık. Ödül yolu nerede? Bastık evet kardeşim.
Çık.
Evet.
Sol aşağıdaki ödül yoluna bas. Ha, o.
Yeter artık ama hadi. Bize bir şey yap.
Tamam. Kıyafeti 3 defa bas.
1, 2 ve şöyle 3. kıyafet de gelsin diye 3 kere bastık. Okey.
Hızlı çık başlat. Hızlı çık. Onu vur.
Hızlı çık. Bir onlu yapıştırdık. Osman'ı banlayın. Bizi bu kadar uğraştırdı.
Adam büyü yaptı. <chuckles>
<laughs> Üstte de hiç şey çıkmadı. Osman'ı banlayın abi Discord'dan.
Hadi Allah.
Abi hadi ya bir şey versin. Valla. Ses ne gitti lan oyunda bir anda?
Banlandı.
Hesap.com güvenilir mi? Evet Batu kesinlikle güvenilir. Biz de zaten UC'leri oradan yatırıyoruz. Profilimdeki linke tıklayarak hesap.com.tr'ye gidebilirsin ve oradan bir kayıt oluşturup uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde alışverişlerini yapabilirsin. Haberin olsun. Şöyle birkaç tane onlu vuralım. Animasyon geç kapalı. Birazcık yavaş ilerleyelim artık çünkü 5K UC kaldı.
1000 beğeni için teşekkürler.
Kardeşim teşekkürler 1000 beğeni için. 1000 UC de aklım bak var ya. O zaman bir dahaki onda çıktı beyler. 1000 UC dedim. Ne alaka bilmiyorum. Gram da alakası yok, çıktı buradan. İzleyin arkadaşlar. <clears throat> Chat'teki taktiklere de bakacağım bu arada birazdan. Hadi ama ya şu parçacık dışı bir şeyler var hocam. Ritim kaçıyor. S12 at, saçı at, kıyafeti at. Hani diğerlerine para harcamayalım en azından.
Ha?
Hadi yaptın. Klasik sandık ne alaka?
Evet, yaklaştı oraya doğru. <chuckles> <chuckles>
Evet oraya bir yaklaştı. Bak bu arada sol tarafta klasik sandığı aldık. Molotof aldık. Tavayı aldık. Şu üçü kaldı sadece. Bu arada klasik sandık verdi ya. Onu bence oyun ne diyor bize biliyor musun? Onu bence bir aç diyor bize. Şurada da var. Şunu da bir hızlı bir şekilde yapalım. Şunları bence oyun bize bir aç diyor. Buradan da buz diyarı çıkartıyormuşuz değil mi? Yok artık. <laughs> Lobi popülerlik onlu.
<chuckles>
Yani şuradaki popülerliğe gir diyorsun sanırım. Sonra da bir adet onlumuzu yapıştıralım. Ben öyle anladım. Öyle anlamak istedim ya da.
Öyle.
Onlumuzu basıyoruz. Haydi. Buradan bir şeyler atsın artık ya. Tava olur. Yok tava olmaz pardon. Allah söyletti. Yanlış söyledim. S12 olur, saç olur, kıyafet olur. Bunlardan birini at abi ya. Haydi 4500 UC'miz kaldı. Son olarak devam ediyor parçık vermeye. Ama bir parçık veriyorsun çok kötü. Hadi yaptın o şovunu. Yok abi hiçbir şey vermiyor ya. Tospik var lo vermez. Vallahi Tospik ya. Tospik yüzünden vermiyor ya. Bak 3 tekli tamam mı? Bir onlu yapıştırıyorum animasyonu geçi kapatıp. Şöyle bir onluyu vurduk. Haydi bakalım. Oyun verdi bir üstüne bir tur görelim be. Vallahi ya. Bir de parçacık da vermiyor. 500 parçacık verdi. Hani 1000-1500 yapalım ki alabilelim yani. Seti komple ya da silahı falan. Vermiyor ya. Hadi verdin. Yap bir şeyler, yap şovunu. Geçtim burada. Hiçbir şey vermedi evet. Aleykümselam. UC alma yerine gir. 2 tekli 2 onlu. UC alma yerine girdik. Kapattık. Bir teklimizi vurduk. Ardından bir tekli daha yapıştırdık. Sonra bir onluyu animasyonu geç. Açık şekilde yaptık ve cidden verdi. Bu arada çok iyi abi. Saçı vermesi güzel oldu. Hatta Molotov'u da vermiş. 10 parçaca dönüştürmüş. Bir onlu da animasyonu geçip şöyle kapatıp yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım ilerleyelim. Ama bir far verme ya. Bir, abi çok kötü. İlerletmiyor ki hiç. Son 3600 UC'miz kaldı. Abi S12 ya da seti de ver ya. Çünkü birini alabiliyoruz sadece. S12 ya da set de verse güzel olur derken Molotov'u verdi. Molotov 10 parçaya dönüşüyor ama Molotov bir şey dönüşmüyor ki ya. Çok kötü. Benim şansıma da aç. Tamam senin şansına da o zaman 3 tekli bir onlu yapıyorum senin şansına da. Şöyle 1, 2, 3'ü vurduk. Animasyonu geçiş kapatıp Sude'nin şansına son bir onlumuza yapıştırdık. Animasyonlu bir şekilde son 3200 UC'miz kaldı. UC'ler çok hızlı eriyor. <laughs> 16.000'di burası. Aşırı hızlı eriyor. Chat'te bu arada taktikleri yazın arkadaşlar. Taktikleri uyguluyoruz. Haberiniz olsun. Hiçbir şey vermiyor. Banlayın chatten. Evet. Deniyoruz, deniyoruz. Başka bir şeyler ara. Hadi artık. Evet, vermedi. Bu arada buradan almadığımız sadece set ve S12K kaldı. Var mı? Bakalım. Chat'te bir taktik. Bakıyorum. UC yerine gir. Tekli 3 kez iptal et. Bir onlu vur. UC yerine girdik. Çıktık. Şöyle animasyon geç kapatayım. Tekliyi 3 kere iptal ediyoruz. 2, 3, 1 onluyu animasyon geç açtım. Ama gelmedi maalesef. Kask değiştir. 1 onlu 3 tekli. Kaskı değiştirelim. Şunu takalım.
Ardından sandığımıza geldik. Bir onlu 3 tekli tersten açalım. Değil mi? Öyle yapalım. Bastım bir onlu. Ardından 3 tane tekli. Şöyle birinci teklimiz, ikinci teklimiz ve üçüncü teklimiz gelmedi. Evet, yazı banlayın chatten. 3 tekli bir onlu. 3 tekli bir onluyu da hızlı bir şekilde. Ama onu neyse deneyelim. Az önce tam tersini denedik de. Şöyle 3 oldu. Ardından animasyonu geç kapatıp bir onluyu yapıştırdık. Chat'te o sırada ben farklı taktiklere bakayım. Bir molotof geldi ama molotof ihtiyacımız yok. Zaten 10 parçaya dönüşüyor. Abi bize silah ya da seti ver ki diğerini alabilelim. Silah ya da set. Hadi oyun yapabilirsin bunu. Silah ya da seti ver diyen burayı fullleyip direkt vınlıyoruz, kaçıyoruz. Hadi. Ver artık. Silah ya da set. Bak bir şey istemiyoruz. Çok bir şey değil kardeşim. Tospay takımına 2 onlu aç net çıktı. Tospay takımına atamıyoruz da. Bir dakika arkadaşlar size şöyle göstereyim. Şöyle Tospay'ı bağlantıyı kestik. Tospay'ı banladım arkadaşlar. <laughs> 2 onlu şöyle hızlısından birinci onlumuzu vurduk. Gelmedi. Animasyonu geç kapattım. Bir onlu daha vurdum. Bu ara gelirse Tospay'ı chat'e almayacağız. Discord'a almayacağız. <laughs> Şöyle hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hadi. Ver artık ya. Osman'ı boşaltmış olmayalım bakın. Hadi verdin verdin verdin. Son 1700 UC. UC de kalmadı hesapta. Hadi ver set ver ya. Çıldırtacak bu oyun beni. Osman'ın elini öpün. Özürünüzü dileyin. Discord'a geri çağırın. Osman'cım ayıp ettik sana. Sen büyük adammışsın. <laughs> Var mı başka taktik? Osman'ın lobiden at 3 kere tekrar et. Bir tekli 2 onlu. Osman lobiden atmıştık zaten. 3 kere tekrar et. Şöyle diyorsun herhalde. Şöyle yapalım. Ardından bir tekli 2 onlu. Tamam. Bir teklimizi attık. Şöyle 2 onlunun ilkini yapıştırdık. Abi çok iyi ya.
Hadi bakayım işte bu.
Osman'ı bir dakika. Osman nerede?
Aa, benle alaka.
Geri kes bağlantıyı.
Osman'ın <laughs> bağlantıyı kesiyorum. <laughs> Osman bağlantıyı kestik arkadaşlar. Suç kesinlikle Osman'daymış bu arada gördüğünüz gibi. Hain insanı Discord'dan atıyoruz abi. Geliyor, anlamadım ben. Bu arada bir set aldık değil mi? Aynen. Buradan son olarak S12K'mızı da abi alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten burada alacağımız başka bir şey yok. Şu diğerlerinden bir şey alabilir miyiz diye bir bakıyorum aslında. Şöyle materyal alınabilir. Neyse buradaki para kalsın. Materyal alırız olmadı. Şöyle hızlı bir şekilde abi kombinimizi giyelim. Kombin hoşdur. Şapka hangisiydi beyler?
Saçı bulursak şimdi.
Aynen, saçı da bulursak inşallah. Aynen şuydu. Taktık elimize S12'yi de alalım. Lan Osman Discord'a gel bu ara, şaka yaptım ya.
Uy.
Evet arkadaşlar, kombini yaptık. Seti, silahı ve saçı aldık. Çanta olarak da maskara çantası taktık. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde bir oda kuralım ve odada hızlı bir şekilde deneyelim. Can'ı çağırayım ben. Evet arkadaşlar, kombinimizi yaptık. Odamızı kurduk. Şöyle pompalımızı bir deneyelim. Bunda herhangi bir şey var mı? Vuruş efekti falan?
Blue team has scored for the first time!
Yokmuş. Evet, vuruş efektimiz yokmuş. Genelde böyle destan silahlarda benim bildiğim vuruş efekti oluyor. Ama bunda yok. Şöyle silah şöyle göstereyim. Hatta oyunumuzu bir dakika şöyle bir HDR'ı alalım. HDR'ı uygula yaptık. Abi set çok iyi ya. Set bayağı iyi.
Evet, çok iyi.
Şöyle S12K'mıza da bakalım. S12K da bayağı iyi gözüküyor. Ama vuruş efekti yok. O kötü oldu.
Enemy down!
Hani vuruş efekti genelde böyle silahlarda oluyordu ama bunda yok, anlamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Lucky Spin'de yaklaşık 14.000 UC civarında her şeyi aldık. Her şeyi fullledik. Bu arada her gün TikTok'ta canlı yayınlar açıyorum. Orada kesinlikle gelmeyi unutmayın. Onun dışında bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet seviyorsunuz. Bay bay.